Kafa atıyorum.
Yo yo bekle.
Yetişir, dur dur bekle.
Çekin beni.
Atlıyor abi. Atlıyor.
Bekle, sakin ol.
Var daha var.
Gir gir. Gir. Sen değil oğlum.
Ben niye oğlum? Ben zaten top, topun başındayım. Durdurma geri zekalıyı ya.
Bottur bottur bulmuş ya.
Ananı sikeyim.
Allah Allah.
Beyler.
Shadow step at, shadow step at.
Atamıyorum ki hiçbir yere.
Allah abi S S.
Bir yer buldum ben.
O senin bu çar şey gibi ya. Alaaddin'in sihirli lambasından.
Alaaddin'in siki gibi mi? Ne oldu oğlum bak?
<laughs> Bakıyor sen şu an şok oldu.
Adam... Kedi mi oldu, ne oldu?
Ya bu Oğuzhan abi var ya.
Şok oldu.
Ben ne yapıyorum?
Aha link, link geldi.
Ya abi var ya, azala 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 on saniye önceden biliyorum öleceğimi ya.
E, pot bas. <laughs> Çekirdeği abi boğazıma dizdiler.
<laughs>
İki saniye rahat yok ya.
Aynen öyle. Sana da geliyor Ozi, sana da geliyor. <laughs> Oğlum sana da geliyor.
Görmedim lan ha.
Suda gözükmüyor da.
Abi şu adamı konuşturmayın be. Zaten
lan adam adam umurunda değil.
oğlum adam
Ben
adamda adamda hyper trade yok. İki işi yapamıyor bir anda.
Kardeşim, Kardeşim benim defansifim bu.
Kafası gidiyor.
Yani adam amına koyayım.
Ölünce kalkacağım mı diyorsun?
İçi dolu çiçek.
İçi dolu olan.
Onu da onu da biz söylüyoruz.
Kesin mi Oğuzhan abi sen ya?
Ya yok mu bir retri paladin amına koyayım taşısın ya?
Çıkıyor, neye vuruyorsun sen? İçi dolu çiçek diyor abi.
Söyleseniz oğlum hangisi?
Abi adam gitmiş su diğerine vuruyor ya.
Burak abi iki işi aynı anda yapamıyor abi.
Taşıyacağını adamlar mı seni taşıyorsa?
Ne yapayım oğlum, hem de mi yapacağım hem şeyi, her şeyi ben yapacaksak.
Eyvah.
Her zaman.
Çık oradan.
Hareket etmiyorlar mı?
Hareket etmiyorlar. Sadece...
Oğlum böyle bir şey mi var amına koyayım? Biz nasıl vuracağız o zaman?
Monk mu yedi onu?
Ben yedim.
Ha, sen mi yedin?
Hani hareket etmiyorlardı?
Niye seçip öyle kibarca gülüyorsun? Burayı kesmeyelim ya, yetecek burası, gelin.
Geldi geldi.
Çektiniz.
Ben çektim.
Ben çekmedim ya, geri döndüm oradan da.
Ben çektim ben. Ben
Okay'ın da bu pula şeyi var.
yani, Yıllara hiç Abi.
Zaafı var canım.
Ha, fear yedim. Ben de fear yedim arkada. Şaka yaptım şaka.
Şu an açmam.
Ne açacaksın?
Ha, reenkarnesini kullanacak o. Burada Ömer sen bence M D'ni buraya sakla ya.
Lan.
Alo?
Ne oldu?
Oğlum inemiyorum.
Atamadığın için inemiyorsun.
Atsan oğlum.
Kanka bire basıyorum yok aşağısı çıkmıyor bak.
<laughs> Gene dondu.
Kanka fayda bozuk bu ya. Oo.
Ömer'in Eva'yı falan mı?
İ- İnemiyorum yani bak. Hem inemiyorum hem sıkamıyorum.
Tamam beni öyle öleceğim.
Ölün kanka ölün, yapacak bir şey yok zaten.
Kayıp mı? O zaman suya atlayın, balıklar yesin.
Kanka çünkü bir kere daha olmuştu seninle.
Elvay senin neyine?
<laughs> Elvayı mı kullanıyor?
Karşı geliyor, karşı karşı gel gel. Şuradan kesin.
Aşağı düştüm.
O nasıl bir sikin öyle be?
Oğuzhan abi o Vanguard delersen ha. Biz Enre'yi silemiyoruz. Dikkat et. Bana vurdu anasını, ne yaptın? Melt mi bastın?
Yo. Sana dön.
Hayda.
Ben ne yapayım?
Bro flash attı galiba.
Yo hiçbir şey atmadım kardeşim. Adam kendi tercihi.
Rock spike.
Oo.
Skull splitter.
Ya Tuskio var ya, vuracağım diye.
Biletteyim kardeşim.
Commanding roar.
Yok ben yatacaktım yani.
Sen yatar mısın be oğlum? Ne kim yatırabilir amına koyayım?
Kimse olmuyor şu an. Garantisini veriyorum. Onur hariç.
Sear mind.
Onur'u yaramaya çalışıyor bak, Onur kızdı ya ona.
Lan ne yarancan?
Hani Burak senin altı saniye silence'ında ne oldu kardeşim?
Ne oluyor abi?
Biliyorsunuz.
Oğlum boss kombata girmiş, nasıl oluyor?
Oha.
Boss değil, herkes geliyor. Aşağıyı tutamayacağından korkuyor çünkü sikik. O yüzden.
Ölecek orada birileri. Tutmayla alakası yok kardeşim.
Birileri, birileri ölmeyecek abi orada.
Gitti. Gitti.
Beyler arkadaki ede bir tek ben vuruyorum. İnşallah bana dönüp bir tane vurmaz.
Ay Tusukuyor bak, arada önlemini al ezber oynama. Bak arkada agroyu toplamaya çalışıyorum.
Arkadaki Emo tabi böcekleri böcekleri kestiği için main'e duruyor amına koyayım.
Target'ım main et.
Yarrağımı
Küçük böcekler bende.
Aşağıda ne yapacaksın? İkili
Aşağısı bende. Aşağısı bende.
Nourish the forest. Radiant breath.
Hel hel.
Front front front.
Mist ward.
Benim olduğum yerde gözükmüyordu front adamı.
Oğlum bu root'tan çıkılmıyor mu ya? Ya oğlum ya bizim köylerimiz niye böyle komedilerle dolu ya?
Olsan evde eriseler sen burada.
Ejderha sürekli
Arkandayım kanka da herkes öldü, ne yapacağım? Yani kayıt yok, internet giriyorum.
Götürüyor musun
Yapacak bir şeyim yok yani.
Uh!
Ne oluyor oğlum bu dungeon'da ne oluyor?
Hala bana niye vurdu o ya Temo?
Ben yoktum ki oğlum orada.
Neyse seslenme beni.
Ne oluyor oğlum?
Shred armor.
<laughs> Abi ne oluyor bu dungeon'da?
Ölmeyin lan, ölmeyin. <laughs>
Abi herif bizi Fronto'nun önünde root atıyor ya. Oğlum ne oluyor?
Aa, kanka vallahi ama şu ya.
Abi bak harbi Sonra yok böyle yok böyle o muhabbeti o. Bir gün normal oynayalım ya şu oyunu.
Keyif alsın.
Bir dakika bana bana,
Birisi yaprak, birisi yaprak, birisi yaprak.
Bana ekibi söyle, ekibi.
Ekip abi uyuyor.
Hangi ekip var? Sayın bakayım.
Hangisi olduğunu söylesene, adam söylüyor tek tek bakarak yani.
Yanlışı kestik, çok güzel.
Oğlum biz harbiden komedi.
Adam yaprak dedi, siz ona niye vurdunuz ki?
Niye diyorum? Yaprak diyor ya.
Kim kesti, ne yaptı?
Ben, ben yaprağı vurdum. O uzaktakine vurdum.
Abi boss beni çıkar bu fight.
Beyler, beyler on K'yi on, on Mister Tin'e yakın ekibi sayar mısınız lütfen?
Voracious Bite.
Bana burayı açtım altımıza.
Voracious Bite. Alerting.
Abi bana attı, sildim. Bir daha attı sonra şerefsiz ya. İki defa bana attı amına koyayım.
Üç kere de baktan sana çıktı.
El atsana Enes.
Dur abi canım. Şey yapıyor.
Linke gir, linke gir Enes.
Adam öyle bir hareket yaptı ki yani. Uğraştı uğraştı bana yedirmeyi başardı Enes ya.
Ya abi tam sıfır üç saniye dedi ya.
Kaçıyorum adamlar, adam arkama
O zaman basılıyordu ya.
Ustası mı geldi Burak abi?
Ya benim yanımda alana gelirsen standdan çıkartırım.
Sana-
Var mı sana çıkmam bilmiyorum da.
Sana zıplatmam var mı? Zıplatma basarsan.
Oha ya.
Işıklar öldü, devam.
Abi orası saltık buradan canım be.
Ben söyleyeyim.
Animal Slash.